There is no one I would rather traipse across this crazy galaxy with than you.
Valorant çılgınlığının zirve yaptığı dönemde bile kahraman nişancı oyunlarına hiç ilgi duymamış biri olarak geliştirici Firewalk'un Concord ile bu türe adım atmasını ilginç bir hamle olarak değerlendirmiştim. Concord bildiğiniz gibi PlayStation'ın son dönemde canlı hizmet oyunlara karşı artan merakından doğmuş bir oyun. Japon oyun devi yılın hemen başlarında Helldivers iki ile büyük bir başarı elde etse de Concord ağır topların bulunduğu ve yıllardır hüküm sürdüğü popüler bir kategoride rekabet etme amacındaydı. Hikayenin sonunu artık herkes biliyor. Fakat biz bugün süreci bu noktaya getiren önemli detayları ele alıyoruz.
I hear we will show no mercy. They do not stand a chance.
<laughs> All right, free gunner. Let's do this.
Bilim kurgu temalı Concord zengin ve uzun bir hikaye anlatımıyla beraber geliyor. Oyunda North Star gemisinin mürettebatını oluşturan Freegunner karakterlerden birisiniz ve itibar kazanmaya çalışan bir grup paralı asker olarak mücadele ediyorsunuz. Açılış sekansı ise bende doğrudan Galaksinin Koruyucuları izlenimi uyandırdı. Hatta diyaloglar arasında geçen Misfit yani uyumsuzlar yakıştırması da bu benzerliğin iyice artmasına ve Concord'un henüz ilk dakikalarda tadımı biraz kaçırmasına neden oldu. Oyunu geliştirmek için sekiz yıl çalıştığını açıklayan Firewalk'un Galaksinin Koruyucuları spin-off projesi gibi görünen bu sahneden daha fazlasını üretebilmesini beklerdim. Yaşadığım bu hayal kırıklığı ise ne yazık ki oynanış kısmında da devam ediyor. Concord özünde beş kişilik takımları birbirine düşüren ve her biri yakından tanıdığımız modlarla dolu sıradan bir kahraman nişancı oyunu. Fark yaratmaya çalıştığı nokta ise hikaye anlatımı. Rakipleri arasında anlatıya bu kadar vakit harcayan başka bir oyun var mı bilmiyorum ama Concord'un okuması sayfalar, izlemesi dakikalar süren senaryosu fark yaratmak için ortaya atılmış ilginç bir yöntem. Ayrıca oyuna her hafta yeni bir senaryo ve beraberinde bir ara sekans ekleniyor. Bu sayede heyecanın yüksek tutulması ve sürekli içerik akışı hedefleniyor. Açıkçası bu mekaniğin kısa vadede pek başarılı sonuç vereceğini sanmıyorum. Daha olumlu etkiler görmek için uzun vadeli bir oynanışa ihtiyacımız var. Yani vardı. Concord'da en büyük rakiplerinden biri olan Overwatch'un klonu demek biraz haksızlık olur. Ama Overwatch'tan esinlenildiği de oldukça bariz. on altı kahramanın her biri kendine has özelliklere sahip, yani rolleri birbirinden farklı. Ancak Concord'un Crew Bonus adlı mekaniği işleri biraz farklılaştırma yoluna gidiyor. Her kahramanın tüm takıma fayda sağlayan bir pasif yeteneği bulunuyor. Oyundaki toplam bonus sayısı ise altı ile sınırlandırılmış. Bu da takım oluştururken strateji belirlemede önemli bir unsur. Bununla beraber Concord'un aksiyon tarafını son derece keyifli bulduğumu söylemem lazım. Karakterlerin sahip olduğu silahlar ve yetenekler birbirinden epey ayrışıyor ve her bir karakteri kullanmak ayrı bir eğlence. Oyunla geçirdiğim kısıtlı süre zarfında en çok Duchess adlı kadın karakterle oynamayı sevdim. Bununla birlikte Starchild ve Heymar da sahip oldukları yetenekler sayesinde ilgimi çekmeyi başardı. Ayrıca oyunda toplam on iki tane harita bulunuyor ve tasarımları da hiç fena sayılmaz. Oyundaki bölümler, arayüz tasarımı ve hemen hemen her şey başarılı bir şekilde birbirine entegre edilmiş.
Oynanışla devam etmek gerekirse Concord'un iki farklı moda ve üç farklı oyun türüne sahip olduğunu görüyoruz. Bunların ilki standart takımlı ölüm maçı Brawl, ikincisi hedef tabanlı modları bulunan Overrun, üçüncüsü ise Counter Strike'tan tanıdığımız bomba imha oynanışını taklit eden ve öldükten sonra bir daha doğamadığınız Rivalry. Ayrıca oyun türleri menüsünde bir atış poligonu, tek başınıza eğitim ve zamana karşı deneme modları da bulunuyor. Concord her oynayışınızda haritayı ve modları değiştirerek sizi tetikte tutmaya devam ediyor. Öte yandan Concord'un P C ve PlayStation beş oyuncuları arasında çapraz oynanış desteği de var. Eğer P C'de oynuyorsanız öncelikle bir PlayStation hesabı açmanız gerekiyor. Buradan sonra konsol oyuncularıyla eşleşmek fazlasıyla kolay ve sorunsuz. Ben oyunu PlayStation beş platformunda deneyimledim ve deneyim sürem boyunca sabit altmış F P S kare hızının düştüğüne hiç şahit olmadım. Bununla birlikte oyunun çevrim dışı olarak oynanamadığını ve sağlam bir internete ihtiyacınız olduğunu da hatırlatmış olayım. Evet, biliyorum, çıktığı andan itibaren düşük satış rakamlarıyla boğuşan ve sadece iki haftanın sonunda kepenk indiren bir oyunu neredeyse dakikalardır övdüğümün farkındayım. Ama bu talihsiz nişancının sonunu getiren şey kesinlikle kötü bir oyun olması değil. Concord aslında son derece ayakları yere basan olgun bir deneyim ve aksiyon oynanışı da üst düzey. Oyunun bu kadar kısa sürede rafa kaldırılmasının en temel sebebi ise fazla sıradan ve aynı olması. İncelememin başında Firewalk'un dişli rakiplerin olduğu bir türe adım attığından söz etmiştim. İşte Concord bu dişlerin arasında çiğnenmeye mahkum bir oyun olarak doğdu. Çünkü fark yaratmasını sağlayacak neredeyse hiçbir mekaniği unsuru yok. İşin daha da üzücü yanı rakipleri ücretsiz olarak oynanabiliyorken Concord'un kırk dolar fiyat etiketine sahip olması. Bu zaten başlı başına düşük satış rakamlarını açıklamaya yetiyor. Böylesine güçlü, ücretsiz rakiplerin bulunduğu bir ortamda sizin kırk dolardan oyun satabilmeniz için fark yaratmanız değil, devrim yapmanız ve türe yepyeni bir soluk getirmeniz gerekiyor. Ayrıca PlayStation oyuncularını bekleyen tek ödeme kırk dolarla da sınırlı değil. Oyun sadece çevrim içi oynanabildiğinden PlayStation beş abonesi de olmak zorundasınız. İşin özü Concord yaklaşık sekiz yıl geç çıkmış ve olması gerekenden kırk dolar daha pahalıya satılan bir oyun. Günün sonunda Concord sağlam bir oynanışı bulunan ve üst düzey grafikleriyle cezbeden iyi bir kahraman nişancı oyunu. Ama tüm bunlar oyuncuları yeni bir canlı hizmet deneyimine çekmeye yetmedi. Geliştirici oyunu her ne kadar yayından kaldırdıysa da bir daha geri dönmeyeceğine yönelik bir açıklama yapmadı. Yani şu aşamada stüdyonun sekiz yıllık emeği tamamen çöp oldu diyemeyiz. Gerekli değişimleri geçirdikten sonra Concord'u bir daha sahnelerde görür müyüz hiç bilmiyorum ama bu kadar ayakları yere basan olgun bir oyunu sonsuza dek kaybetmek istemediğimden eminim.